Evet. Tipim çok komik duruyor. Ayaz. Ayaz'ın da alt tonu yok. Evimizin halleri. Biri böyle maskeli. Biri böyle. Ayaz kutu kutu pense söylesene lütfen. Hadi. Söyle. Hadi. Hadi söyle bir sefer. Hadi. Einmal.
Kutu kutu peti elma pet ağzına.
Sus be.
Evet.
Evet, makyajım bitti, saçım bitti. Elif de hazır sayılır, bir ruju kaldı. Evet. <laughs> Şimdi yine evden çıkıyoruz. Yine bir dolaşacağız Ikea, Head Center falan. Evde canım sıkıldı. <laughs> Evet, ben de şimdi bir bakayım üstüme ne giyeceğim. Sonra tekrar görüşürüz. İnşallah bir şey bulabilirim. Ne giyeceğim bilmiyorum. Bay bay. Senin uykun mu gelmiş? Tipe bak. He? Schlafen mi yapacaksın sen? Tipini yerim. <laughs> Hadi siz inin, tamam, biz geleceğiz şimdi halayla. Tamam. Tschüss. Bu arada beyaz B M W'mizi sattık. Malum iki kapılı araba, yani iki çocukla hiçbir şekilde olmuyordu. Zaten bayağıdır satmayı düşünüyorduk o yüzden. Hamilelik döneminde de. Şimdi şöyle bir tane Mercedes aldık. Şöyle ufacık bana. Şöyle göstereyim. Evet, Ayaz da burada. Ne diyorsun? Ayaz abi o yüzden önde oturuyor.
Evet, şu an Deichmann'a geldik. Ve Ayaz'a ayakkabı bakıyoruz. İnşallah güzel bir şey bulursak alacağız. Bunların Ayaz'da yok galiba ama aslında beyaz istemiyorum da. Siyah olsa daha iyi olur. Bakalım. Hadi git öde. Koş. Şu anda T K Maxx'tayız. <laughs> Biraz da burayı geziyoruz. Ayaz'ı ilk kez şey bıraktık. Um, çocuk oyun yerine. Ne deniyor Elif? Çocuk oyun yeri işte. <laughs> üç yaş itibari zaten. O da daha yeni üç yaşına girdi. Ne zamandır oradan geçiyoruz. Hep oraya gitmek istiyordu. Dedik bugün bir bırakalım, deneyelim. Bünyamin bıraktı. Bakalım bir yarım saat falan oldu. Halen de arayan yok. İnşallah durur. Bakalım neler varmış. Bu ne? Maskara var. Öyle yani. Şimdi burayı biraz geziyoruz. Evet, alışverişimiz bitti sayılır. Şimdi Noodle Box yiyeceğiz. Ayaz burada. Ayaz. Ne yapıyorsun? Uykusu geldi ha. Ayaz. Bist du müde? He? Ne oldu? Bünyamin bir on on beş dakika önce aldı onu. Oyun yerinden. Değil mi annem? Güzel, sen Spielen mi yaptın? He? Dışarı oturduk. Hava çok güzel çünkü. Ayaz da burada uyuklanıyor. Şimdi Bünyamin aa, bebek arabasını almaya gitti. Arabadan. Onu bekliyoruz. Elif'i bekliyoruz. O da D M'e gitti kurz. Değil mi anneciğim? Kıyamam. Uyudu. Hı. Ikea'ya geldik. Şimdi burada biraz dolaşıyoruz. Uyuyordu. Ayaz. Alo. Tipe bak ya. Evet, banyo şöyle bej bir tane um, Badematte. He? Hmm. Badematte um, baktım. Şimdi şöyle duş falan aldım. Ayaz'ı banyodan çıkarma çabaları.
Nein, öyle. Başım ağrıyor artık.
<laughs> Ayaz'ın arabesk sevdası.
Açayım mı? Açayım mı?
Hangisi?
Açayım mı?
Hangisi?
Açayım mı? Abi.
Hangisini açayım?
Ayaz ne yazıyor? Ne yazıyor? Tamam, ne yapacaksın? Ne istiyorsun?
İstiyor.
İstemiyorsun.
İstiyor.
İstiyorsun.
Baba bak. İstiyor baba.
<laughs> Tamam. Babayla yaparsın, tamam. Baba gelecek şimdi içeri. Evet, ertesi günden merhaba arkadaşlar. Um, dün akşam devam çekemedim. Çünkü bayağı yorulduk ve um, dinlendik falan yani. O yüzden çekemedim. Aldıklarımı falan da göstereceğim size dün Hetna'dan. Um, Bünyamin demin alışverişten geldi. Onları hemen göstereceğim ne aldı diye. Şöyle önce bir sepetimi göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Um, yere düşürmüş sepeti yani. O yüzden kakao patlamış, tuz patlamış. Artık bilmiyorum yani başka bir şey patladı mı içinde. Şimdi göreceğiz. Şöyle um, bakar mısınız? Zaten yere düşmüş belli. Mozzarella almış, yoğurt almış. Şöyle Flame Power almış. Şöyle Kornspitz. Bakar mısınız? Allah'ım. Pislenmiş hep bunlar. Hepsine bakmam lazım. Marul almış. Şöyle koyalım. Şöyle ekmek. Ay, en sevdiğim ekmek bakın. Çok seviyorum. Yumurta. Tost ekmeği. Şöyle tost peyniri almış. Çikolata almış. Eiskaffee. Bir tane daha tuz. Würfelzucker. Um, evet şurada Elakçen. <laughs> Ondan sonra tost ekmeği. Kornspitz. Bayağı bir çikolata. Şöyle çikolatalar, sakızlar, tereyağı, sıvı yağ, patates, domates, Eistee falan arkadaşlar. Evet, şöyle gösterdim hemen üstten. Şimdi hemen bunları yerleştireceğim. Şimdi Elif'le mutfağa geçtik. Şöyle um, yemekleri hazırlıyoruz. Birazdan da sofraya geçeriz. Pilav yaptık. Sonra erişte, yani ev makarnası. Bunu peynir, peynirleyeceğim. Bir de üstüne tereyağı um, eriteceğim. Schnitzel, bir de çorbamız var. Evet arkadaşlar, şimdi um, odaya geçtim. Ve size hemen dün aldıklarımızı göstereceğim. Biliyorsunuz um, demiştim dün vaktimiz olmadı diye. Ve şu an fark ediyorum ki telefonu koyduğum statif resmen bozuldu. Durmadan kendiliği böyle aşağı kayıyor ve bilmiyorum neden. Yenisini almam lazım artık, yani vakti geldi. Um, her neyse, bu arada telefonum da bugün geldi. Biliyorsunuz en son Herzen'de gittiğimde yeni telefon aldım demiştim. İki hafta falan sürer demişti adam ama bayağı hızlı geldi yani.
Daha açmadım. Onu da birazdan açacağım. Bugün geldi paketim. Am, bugün gün içinde iki saat falan uyudum ilk kez arkadaşlar. Yani hastaneden çıktığımdan beri gerçekten, ım, gün içinde hiç uyumadım. Hep böyle bir işim vardı yine de. Bir telaş, bir şey işte bilmiyorum yani. Am, yani bugün dinlenebildim. Am, işte gelen giden de oluyor biliyorsunuz. Bugün dinlenebildim. iki saat falan uyudum. İyi geldi. Am, demin de zaten yemeğimizi falan yedik. Şimdi de göstereyim hemen size aldıklarımı. Hmm, önce şöyle T K Maxx'tan ne aldık onları göstereceğim. Bünyamin kendine şöyle ayakkabı aldı. Şöyle. Fiyatı, um, otuz dokuz doksan dokuz. Şöyle. Benim de ayakkabıya ihtiyacım var ya. Benim de almam lazım ama istediğim ayakkabının hiç numarası yok internette. Um, o yüzden bilmiyorum yani hep erteliyorum ayakkabı işimi. Sonra şöyle arkadaşlar bu kolye Bünyamin beğendi. Şunu göstereyim. Bir dakika. Evet. Bünyamin beğendi. Al dedi. Biliyorsunuz bu hayat sembolü mü ne oluyor bu ağaç. Tam olarak bilmiyorum şu an. Unuttum yine, bakmıştım internetten ama. <laughs> Ama iyi bir, um, anlamı var yani. on dört doksan dokuz ödedim buna. Hani yine aklıma çıktı anlamı. Sonra şöyle bir, um, künye aldım. Bakın çok güzel parlıyor. Şöyle ince zarif. Bu da on dört doksan dokuz. Hani böyle günlük takayım falan diye aldım. Um, başka T K Maxx'tan bir şey almadım arkadaşlar. Sonra Bipa'ya girdik. Bipa'dan galiba sadece bunu aldım diye hatırlıyorum. Yani aklımda başka bir şey yok. Ondan sonra Ayaz'a ayakkabı aldık Deichmann'dan. Ha, ben de ayakkabı aldım doğru. Bir saniye. Bulabilirsem göstereceğim. So. Ayaz'a bunları aldık. Şöyle göstereyim. Aa, ne kadar aldık bunu? kırk dört doksan dokuz. Şöyle çıkarıp da göstereyim. Çok tatlı oldu ya. Ayağında çok güzel durdu gerçekten. So. Bu Ayaz'ındı. Ben de kendime şöyle balerina aldım arkadaşlar. Şöyle. Ve sadece on yedi euro ödedim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, on yedi kırk dokuz ödemişim.
Şöyle tekrar göstereyim. Çok tatlışlar bence. Ve başka tarz balerinalar da almak istiyorum. Yani inşallah bulabilirim istediğim gibi. Galiba Trendyol'da var istediklerim. Böyle önü kapalı falan oluyor. Böyle bantlı. Öyle istiyorum. Onlara da bir göz atacağım yani. Um, sonra Bünyamin kendine alışveriş yaptı bugün New Yorker'dan. Onları da göstereyim size. Kendine şöyle tişört almış. Şöyle bir renkte. New Yorker'dan. Aa, ne kadar? dört doksan dokuz tişört. Sonra şöyle uzun kollu. Bunu dört doksan dokuza ucuzlamış. Şöyle strik ince. Ondan sonra bunun farklı bir rengi de vardı galiba. Aynen. Böyle. Gri. İnce. Ve bu da aynı fiyattı galiba. Sonra kendine bayağı bir kaç tane hoza almış. Um, önce şunun fiyatına bakalım. yirmi dört doksan dokuz. Şöyle yeşil bir tane. Ve cepleri var. Hepsini gerçekten beğendim yani. Um, şu da çok güzel. Şöyle bej renginde. Fiyatı on altı doksan dokuz. Çok uygunmuş. Gerçekten çok güzel. Tam yazlık. Um, bir de siyah almış. Galiba yeşilin siyahı olması lazım bu. Evet. Bu da zaten yirmi dört doksan dokuz. Şöyle göstereyim. Aynısı zaten. Yeşilin. Evet. Ay çok fena toz kalktı resmen bunlardan. Hemen yıkamam lazım. Evet. Bizim eşyalarımız ha burada. Yine Ikea'dan istediğim şeyleri alamadım. Çünkü duş Vorhang'ın kumaşını beğenmedim irgendwie, bilmiyorum. Aslında alıyordum yine de. Ama sonra um, Badematte alacaktım yani banyoya böyle um, halı tarzı bir şey. O da bizim benim aldığım halı yani siyahı. O da Ikea'dan, orada ölçtük. Bayağı küçük yani benim banyoma. O yüzden onu da bıraktım. Sonra dedim ki Vorhang'ı da bırakayım. Belki başka yerden bulurum. O yüzden Ikea'dan yani onları alamadım. Um, şöyle bir videomda göstermişim şunlardan aldım diye. Ikea'dan siyah. Böyle banyodaki rafımın içine. Bunlardan iki tane daha aldım. Ondan sonra Ayaz'ın odasına şöyle gece lambası aldım. Böyle bulutlu. Bunların fiyatı bilmiyorum artık. Rechnung'a bakarım. Bir de şöyle bir tane L E D Wandleuchte aldık. Çünkü ışığımız kesildi. Onu da aldık. Sonra şöyle Elifçik bir tane elbise beğendi.
Bunun fiyatı yirmi dört doksan dokuz. Şu an elbise gösteremeyeceğim. Uzun olduğu için. Şöyle modelini göstereyim. Bakın şöyle. Bu da New Yorker'dan. Şöyle uzun, güzel. Tam yazlık yani. Aa, şuraya koyayım. Bir de benim aldıklarım var. Ben de şu uzun elbiselerden aldım. Şöyle bakın. Şöyle penye tarzı. Çok rahat. Şöyle yırtmacı var kenarda, uzun. Çok güzeller gerçekten. Bir de yeşilini de aldım. Yeşil. Fiyatı on dört doksan dokuz. Yani bayağı rahatlar. Yani böyle giyip çıkmak için hemen altına bir terlik. Yazları kesin rahat olur. Bir de şöyle bir tane keten um, pantol aldım on altı doksan dokuza. Şöyle bol paça. Bunu da bayağı beğendim. Yani bunlar da, başka da bir şey yok galiba. Şimdi de artık gidip telefonumu açmak istiyorum. Çünkü sabahtan beri paket içeride beni bekliyor. Gideyim telefonumu açayım, onu bir ayarlayayım. Sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sonunda telefonumu <laughs> açıyoruz. Hıyar çıkmış. Hadi aç. Reza sabahtan beri masanın üstünde. Bünyamin'le Elif bana sabahtan beri diyor ki açsana açsana. Uuu. Yaşat aç hadi. Şey yapıyor. Evet, yeni sim kartım. Telefonla değişiyorum.
Aa, içi boş çıktı.
Hadi aç. Zaten direkt şey yapacağım. Übertragen her şeyi. Şu an tipini de çekmek isterdim aslında. <laughs>
Bu dursun üstünde. Öyle kullanırsın.
Hayır. Dur bakayım.
Benimkinin büyüğü işte.
Evet. Çok beğendim şu an.
Seninki bir de pro.
Aa, dur bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, yeni telefonum hayırlı olsun deyin.
Biz çalışıyoruz, o pro kullanıyor.
<laughs>
Evet.
Hadi açalım. Oh.
Bir, bir, anne, anne bak, anne bana bak. Evet.
Evet kızlar, biz fotoğraf çekimine gidiyoruz. Um, hazırlandım, hemen çıkmam lazım çünkü geç kalacağız yoksa. Şöyle giydim, hemen göstereyim. Şöyle siyah giyindim, blazer ve yeni aldığım balerinaları giydim. Şimdi hemen evden çıkıyorum. Yoksa dediğim gibi um, geç kalacağız. Saat ikide randevumuz. V S'e gideceğiz. Orada tekrar görüşürüz. Evet kızlar. Aa, maalesef bugün fotoğraf çekiminde doğru dürüst hiçbir şey çekemedim. Çünkü aa, malum fotoğraf çekilirken falan hep aa, Ceylin'in yanında durdum. O yüzden fazla bir şey çekemedim. Zaten aa, fotoğraf çekildik. Ondan sonra yemek yedik, eve döndük yani. Ayaz fazla bir şey yemedi orada, o yüzden evde ona aa, çorba yaptım, verdim bir daha. Uyudu şimdi, Ceylin de uyuyor içeride. Şimdi size Amazon'dan aa, aldığım birkaç bir şey göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir tane um, çanta aldım. Aslında Ayaz'a böyle bir tane almıştım ama onun kumaşı böyle filttendi. Ve zamanla çok kötü oldu, böyle bir tuhaf oldu yani. O yüzden onu atmıştım çöpe. O yüzden yenisini almak zorunda kaldım. Bunun kumaşı böyle ve içi de şöyle arkadaşlar. Hani bir şey dökülse bile bir şey olmaz, silinir güzel gene. Şöyle göstereyim. İçinde şöyle bezleri falan var yani. Çok praktik oluyor. Kremleri falan da burada. Damlaları falan. Hani gün içinde oturma odasında falan duruyor. Sonra yatmaya gelirken de um, yanıma getiriyorum yani yatak odasına. Um, on dört euro falandı galiba. Bilmiyorum tam olarak. Um, unutmazsam linkleri eklerim um, aşağıya. Her neyse, bunu aldım arkadaşlar ve demiştim size statifim bozuldu diye, yani selfie stick de deniyor galiba. Um, hep aşağı kayıyor falan diye telefonu koyduğumda. Reklamı yapmıştım. Amazon'dan almıştım onu. Tahmin etmedim yani bir daha aynısını, yenisini göndereceklerini. Ertesi gün resmen aynısını bir daha yollamışlar. Ben de um, reklamı yaptıktan sonra hemen başka bir tane sipariş vermiştim. Şöyle yeni bir tane.
Sonradan geri yollamadım. Lazım olur diye kalsın dedim. Bir de ucuzlamıştı. Bunun da fiyatını şu an tam bilmiyorum. Um, dedim kalsın, ne olur ne olmaz. Um, yani bir daha yollamışlar aynısını ve gerçekten ertesi gün geldi. Bir de şunu şimdi beraber açalım bakalım bu nasıl bir şeymiş. Evet. Bu galiba bundan yani daha um, büyük bir şey. Yani o yüzden başka şeyler için de kullanabilirim. Yani boydan falan çekim daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir saniye şunu hemen çıkarayım. Şöyle çantası da var. Evet, bu daha farklı bir şeye benziyor. Şöyle değişik bir şey. Şöyle uzaktan çekmek için kumandası çıktı. Bu da kamera falan takmak için galiba. Bu da telefon için. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Yani bu bayağı uzuyor. Yani kaç tane yeri var. Ama bu bayağı stabil. İyi ki de geri yollamamışım. Bunu da yani kesinlikle kullanırım diye düşünüyorum. Bir de bir tane telefon kılıfı aldım. Onu şu an gösteremeyeceğim çünkü telefonumda düz siyah silikondan böyle um, onu aldım yani. Şimdi de bir şey de almıştım. Onu da göstereceğim size hemen. Evet, şu anda Ayaz uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Şöyle Vittel um, Auflage'nin üstüne Bezug aldım. Şöyle yeşil renginde. Bunu da çok beğendim ve ba- bayağı uygundu arkadaşlar. Dediğim gibi unutmazsam aşağıya eklerim linkleri. Kumaşı gerçekten çok da güzel çıktı yani. Evet, bir de Ceylin'e şöyle çok güzel bir tane um, paket geldi. Um, Baby Shop Ebru'ydu galiba sayfanın ismi. Onu da size aşağıya yazarım. Instagram'a zaten yükledim story olarak. Um, buraya da um, o yüklediğim videoyu ekleyeceğim. Yani içindekileri göstereceğim size birazdan. Um, yani um, galiba on, yüzde on indirim kodu da vardı unutmadıysam. Evet, şimdi de içindekileri size göstereyim arkadaşlar. Videoyu ekliyorum hemen sona.
Evet kızlar, bunu da göstereyim size. Ceylin um, bu Beistellbett'te yatıyor bizim yanımızda, Schlafzimmer'da. Yani bu Schlafzimmer'da kalıyor çoğunlukla. Bazen içeri falan da getiriyorum. Çünkü tekerlekli olduğu için çok rahat oluyor. Yani her yere çekebiliyorum. Bir de abimler um, bize bir hediye aldı, böyle beşik. Um, oturma odasında olduğumuzda onun içine yatırıyorum Ceylin'i. Onu da size şimdi gösteririm. Evet, bu da um, Mesut abimle Dilara yengemin aldığı hediye. Şöyle göstereyim. Gerçekten duruşu çok güzel, yani görünüşü harika. Ve gayet de kullanışlı. Bu um, kuabı çıkarabiliyorsunuz mesela, ne bileyim koltuğun üstüne falan da koyabiliyorsunuz. Yanınıza getirebiliyorsunuz. Bir, bir başka odaya geçerseniz. Um, yani sallanıyor ve şurada şpiyaresi de var mesela. Bunları aşağı indirdiğinizde şu beyaz şeyleri sallanması duruyor. Um, çok çok beğendim. Gerçekten buna bayıldık. Dediğim gibi bu oturma odasında duruyor. Buradan tekrar çok teşekkür ediyoruz abimle yengeme. Evet, Ceylin de şu anda uyanıyor yavaş yavaş. Um, acıktı kesin. Kızlar, şimdi size zaten videoları falan her şeyi gösterdim. Um, videoyu da kapatacağım burada galiba. Birazdan da yemek yapmaya geçerim. Yani um, çorba falan yaptım, pilav yaptım. Sadece tavuk yemeği yapacağım. Um, yani hemen onu yaparım şimdi. Şey söylemek istedim bir de size, Türkiye'ye gidip gitmeyeceğimiz yani tatile belli değildi biliyorsunuz. Um, o da kesinleşti. Yani biletlerimizi aldık. üç haftalığına inşallah Türkiye'ye gideceğiz. Um, biletlerimizi aldık dediğim gibi. Dediğim gibi. Um, Temmuz'da yirmi bir Temmuz olması lazım. Biletimizi yani o güne aldık. üç haftalığına yani Türkiye'ye gidiyoruz arkadaşlar. Kesinleşti. Şimdi bir de biletleri aldıktan sonra insana bir, bir heyecan geliyor yani kesin olunca. Onu da size söylemek istedim yani. Hep beraber gideceğiz. Um, Kefken'e gideceğiz. Annemlerin evine. Mesut abimler de bu sene gelecek. Yani hep beraber birlikte tatil yapacağız. Kesin çok güzel olacak. Um, şimdiden dediğim gibi heyecan bastı. <laughs> Um, yani bunu da söylemek istedim. Şimdi videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.